Selamlar. Video pazarlama ve prodüksiyon süreçlerini konuştuğumuz Video Plus Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Bartu.
Ben Deniz.
Bu bölümde dönüşüm oranlarını arttıran video stratejileri hakkında konuşacağız. Başlayalım. Abi son zamanlarda yeni bir müşteri kitlesi gelmeye başladı bize. Bunlar daha önce video çalışması yaptırmış ama mutsuz olmuş kişiler. Aslında para harcanmış, güzel videolar yaptırılmış ama müşterinin ihtiyaçlarına cevap verecek içerikler olmamış. Bu noktada bir video yaptırırken o projenin amacına hizmet edecek içeriği de e, yaratmak çok önemli. Müşteri dönüşüm oranlarını arttırmak isterken bambaşka bir stratejiyle bambaşka bir video tarzına yönlendirilmiş ve günün sonunda başarısız olduğu için çok mutsuz. Hem para harcamış hem zaman harcamış hem de marka çok farklı bir yere doğru konumlanmaya başlamış. Biraz bu konuları açarsak belki dinleyicilerimize de fayda sağlarız diye düşündük.
Evet abi, geçtiğimiz bölümlerde de biraz değinmiştik aslında. Eskiden video dendiğinde çok kapsayıcı oluyordu. Yani bütün platformlarda, mecralarda, bütün formatlarda çalışabilir bir şeyden bahsediyorduk ama daha önce bahsettiğimiz gibi artık çok fazla fraksiyona ayrıldı fonksiyonları bakımından video. Dolayısıyla stratejiye uygun değilse, kullanılma amacına uygun değilse prodüksiyon ne kadar iyi olursa olsun istenen sonuçları vermiyor. Eskiden çok fazla bunun kalitesi, formatı konuşulurken artık strateji daha çok konuşulmaya başladı. Zaten bizim de giderek artan şekilde pre-prodüksiyon dediğimiz süreçler daha uzun sürmeye başladı. Artık videoyu yapmadan önce çok fazla vakit harcıyoruz. Doğru stratejiyi bulmak için vakit harcıyoruz. Videonun yapılması işin kolay kısmı olmaya başladı giderek.
Başta harcadığımız eforun sondaki çıktıya değmesi için bu mesaiyi yapmak zorundayız artık. Trendler çok değişti, algoritmalar çok değişti. Tüm bu değişimin içinde müşterilerimiz dönüşüm oranlarını arttıran videolar yapmak istiyor. Tabii ki de ürüne ve müşterimizin stratejisine göre çok değişir. Ama kabaca dönüşüm oranlarını arttıran videolar da nasıl olmalıyı biraz konuşursak bence herkesin aklında bir fikir oluşturmuş oluruz. Şimdi dönüşüm oranlarımızı arttırmak istiyorsak bir kere potansiyel müşterinin dikkatini çekecek ve o kitleye kısa ve öz bir şekilde iletmek istediğimiz mesajı verecek bir videoyu oluşturmalıyız. Kısa ve öz videoyu biraz açalım istiyorum.
Evet, bugün dönüşüm oranını arttıran bir video stratejisi üzerine konuşacağız. İlk önce ne değildir onu da bir izah edeyim de oradan bir ayrılmış olur belki. Bazen şöyle şeyler olabiliyor. Çok kapsayıcı, marka ile ilgili hiçbir fikri olmayan, o en uzak kitleye marka ile ilgili fikir vermek için, ürünü de anlatan, işte markadan da bahseden, çok fazla markanın duruşuyla ilgili içgörüler veren videolar da yapılabiliyor. Ama bunların tamamını anlatıyor olmak bir ürünü satmak için aslında yeterli satın alma motivasyonu yaratmayabiliyor. Yani bir marka bilinirliğini arttırmak için yapacağımız videoyu dönüşümü arttırmak için kullanmaya kalktığımızda bunun belki de yüzde sekseni boşa laf sarfiyatı oluyor. Dönüşüm arttırmak derken neyi kastediyoruz? Bizim bizi tanıyan, markamızı bilen insanların satın alma noktasında kararlarını hızlandıracak videodan bahsediyoruz. Dönüşüm derken bunu kastediyoruz aslında. Dolayısıyla satın alma kararını arttırmak için, bu olasılığı arttırmak için yapacağımız şey nedir? Bu insanlar bu ürünü neden satın alıyorlar? Bu zamana kadar satın alan insanların o satın alma motivasyonlarını Başlık başlık yazmamız lazım. Şu sebepten daha iyi, bu sebepten tercih ediliyor, bu sebepten rakiplerine göre çok daha başarılı. Şu sorunu çok iyi çözüyor. Bu sorunu bunun gibi çözen başka bir şey yok. Ve karşı argümanlar da tabii ki çok önemli. Aynı sorunu çözen farklı şeyler de olabilir. O farklı çözümlerden neden daha iyi? Veya işte ürünle ilgili akla gelen ilk dirençler. Bu dirençleri mutlaka buralarda kapsayan bir video yapmak gerekiyor. Aslında bunların hepsini çok sıkıştırmak için, çok kısa ve net dedik ya az önce. Çok kısa ve net hale getirmek için çok ciddi bir çalışma yapmak gerekiyor ki bu başlıkların altını görsel şekilde de çok iyi dolduralım.
Şimdi bu söylediklerin de bir bilgi yoğunluğunu da içeriyor aslında. Bu noktada da videonun dili dikkat çekici bir şekilde tasarlanmalı. Belki hızlı bir edit, belki görsel efektler, motion grafikler, kurmak istenilen yapıyla da çok alakalı şeyler. Buradaki bilgileri hızlıca karşıya aktardığımızda çok kısa sürede müşteriye o ürünü alıp almamasıyla ilgili datayı vermiş oluyoruz. O noktadan sonra satışa yönlenmesi çok daha kolay oluyor. Ama bir dakikalık, iki dakikalık bir videonun içinde zaten otuz saniyeden sonra artık kopuyor insanlar. Yani izlenme saniyeleri çok düştü. on saniyeden sonra videodan çıkıyorsa o kalan bir, bir buçuk dakikanın hiçbir önemi olmuyor. Belki çok önemli bilgiler, çok önemli sahneler var. Ancak buradaki faydayı çöpe atmış oluyoruz.
Evet, bu kadar işte bilgi odaklı bir içerik üretmeye kalktığında bunun sıkıcı bir şeye dönüşmesi çok olası oluyor. Çünkü normalde işte bir hikaye anlatıcılığı gibi bir şey çok fazla olmuyor bunun içerisinde. Bu arada ürüne göre olabilir ama hani biraz bizim tarzımız da olmadığı için ve dönüşümü arttıran şeyin hikaye değil birazcık daha çözüm noktasında sunulan şeyler olduğunu savunduğumuz için bunu söylüyorum. Bu kadar bilgi merkezli bir içerik ürettiğinde sıkıcı olma ihtimali çok artıyor. İşte burada o görsel dünyanın bu sıkıcılığı hissettirmeden karşı tarafa geçirecek kadar dinamik olması çok önem kazanıyor diğer bahsettiğimiz içerik tiplerine göre.
Burada markalar artık şunu yapıyor. Bozuk bir görsel, bozuk bir ses, belki dikkat çekici bir imaj. Artık tüm kozları oynuyoruz. Çünkü en zor kazanılan şey insanların dikkati. Onu aldıktan sonra o mesajı iletmek çok daha kolaylaşıyor. Ama bizim ilk dikkati çekmemiz lazım. Burada da görsel ve işitsel öğelerin etkili bir şekilde kullanımı çok önemli.
Ya video denince tabii ki görsel akla geliyor ama bunun altında çok ciddi bir ses de var aslında. Hani müziği koyup geçmek de bir opsiyon. Bunu tercih edenler de var ama biz mutlaka katman katman oradaki ses dünyasında inşa ediyoruz. Çünkü bir şekilde insanları izlerken akıllarına girme tarafında kuvvetli bir silah. Zaten bilimsel olarak da biliyorsun hani görsel taraftansa insanların ses algısı çok daha yüksek. Dolayısıyla orayı boş bırakmak büyük bir kayıp. Oraları da iyice kapsamak için ciddi bir çalışma gerekiyor. Mesela daha önce çektiğimiz bir anahtarlık vardı. Orada anahtarlık her anahtara değdiğinde bir klik sesi koymuştuk. Gerçekten videonun tamamını izledikten sonra o ses artık böyle ikonik bir ürünle birleşen bir sese dönüşüyor. Bu da işte izleyicilerin aklında yer etmesine yardımcı oluyor ve ürünün o metal yapısıyla ilgili bir hissiyat da yaratıyor ses tarafında. Dolayısıyla bence kullanılması gereken kuvvetli bir unsur.
Bir de artık şu var. İnsanlara bir çağrı yapmadığında <laughs> hareketsiz kalıyorlar abi. İnsanlar artık sizin gönderilerinizi beğenmekten çekiniyor, yorum yapmaktan çekiniyor, paylaşmaktan çekiniyor. Dolayısıyla onlara bir call to action mesajı göndermemiz lazım. Bu da dönüşüm oranlarını arttıran çok önemli şeylerden biri. Yani sen bilgiyi verdin o videoda, ürününle ilgili en önemli özellikleri gösterdin. Bunu satın al <laughs> demezsen müşteri o satın alma butonuna tıklamıyor, gitmiyor. Yani bunu en basit şekilde bile göstermemiz, söylememiz lazım.
Aslında bu biraz şeye de bağlı, yani dikkat süreleri azaldı deyip duruyoruz ya hep. Bir şekilde videonun tamamını izletsem bile insanlar videonun akışına kendini kaptırıp aslında alışveriş yapıyor olduğunu unutma noktasına bile gelebiliyor. Yani bu şimdi dinleyicilere çok kopuk bir şey gibi geliyor olabilir ama hakikaten kafamız dağılıyor. Dolayısıyla videonun sonunda satın alma çağrısı yapmak çok faydalı. Bir de bonus içgörü vereyim. Daha önce biz yaptığımız videolarda bunu kullandık. Daha önce satın alan insanların datalarını da videonun içine koyduğunda o da çok faydalı olabiliyor. Yani bunu daha önce on bin kişi satın aldı. Siz de bu on bin kişiye katılabilirsiniz şeklinde bir eyleme çağrı yaptığında sadece gel gel demekten çok daha kuvvetli oluyor. Çünkü bir taraftan da o güven duvarını yıkmış oluyoruz aslında.
Call to action'larda şu da insanları çok tetikliyor. Sınırlı sürede, sınırlı sayıda. Ona sahip olmak isteyen potansiyel müşterinin karşısına çıktıysan bu mesajı verdiğin anda tetiklemiş oluyorsun. Ayrıca videoların performanslarına da bakmak lazım. Yani bazen video çok iyi olabilir ama izlenmeyebilir. Potansiyel müşteride istediği etkiyi yaratmayabilir. Çünkü dinamikler çok değişiyor. Burada da o videonun performansını ölçmek lazım.
Tabii ki biz videoyu hazırlamadan önce başta da söylediğimiz gibi uzun bir araştırma sürecinden geçip çok ciddi bir çalışma yapıyoruz ama günün sonunda neyin izleneceğini kimse yüzde yüz bilmiyor. Yani biz olabildiğince o ihtimalleri daraltmaya çalışıyoruz. Bunun böyle izleneceğini ve böyle fayda sağlayacağını düşünüyoruz diyoruz geçmiş tecrübelerden yola çıkarak ama hala yüzde yüz bunu bilirim demek çok mümkün değil. Dolayısıyla bunun test edilmesi gerekiyor. Performansının ölçülmesi gerekiyor. Burada da bizim tavsiyemiz mutlaka izlenme sürelerinin takip edilmesi. Bu videoyu izleyen kaç kişi satın alıyor buna bir göz atmakta fayda var. A B testi bence burada çok güzel bir opsiyon. Videonun iki ya da üç farklı versiyonu farklı kitlelere gösterilerek hangisinin daha iyi performans verdiği takip edilebilir. Böylelikle bu kurguda yapılacak ufak tefek değişiklikler, belki bir sahnenin başa alınması, belki bir call to action değişmesi, belki yazıların farklı şekilde ifade ediliyor olması oradaki dönüşüm oranlarını etkileyebilir. Hazır bu parayı harcamışken, prodüksiyonu yaptırmışken bu testlerden faydalanmak ve o videodan maksimum faydayı almak da çok daha verimli olacaktır.
Burada çok fazla değişken de içeriyor aslında. Mesela videonun web sitesinde konumlandığı yerde dönüşüm oranlarını arttırmakla ilgili verimi şaşırtıcı derecede arttırabilir.
Evet abi, canlı bir örnek vereyim hemen. Yakın tarihte yaşanan. Web sitesinin giriş bölümünde ilk karşına çıkan, yani hiç scroll etmeden gördüğüm bölümde biz bir video kullanmıştık. Videonun yaklaşık uzunluğu yirmi beş saniye kadardı. Bir noktada şeyi fark ettik. İnsanlar aslında web sitesine girdiğinde doğrudan aşağı doğru scroll etme eğilimine giriyorlar. Yani kimse yirmi beş saniye sayfanın o ilk bölümünde kalmıyor. Doğrudan aşağı akma eğiliminde oluyorlar. Dolayısıyla oradaki yirmi yirmi beş saniyelik video aslında izlenmiyor. İnsanlar o videonun ilk üç dört saniyesini ya görüyor ya görmüyorlar. Sonra biz bunu fark ettikten sonra şöyle bir aksiyon aldık. Videoda geçen ana özellikleri parçaladık. İlk gördüğün sahnede en bizim için önemli olan özelliği yukarı koyduk. üç saniyede onu görüyor, aşağı yuvarlıyor, bir yazı daha okuyor. O sırada Videonun bir parçasını daha görüyor. Bir özelliği daha alıyor. Aşağı yuvarlıyor. Bir parça daha görüyor. Ve biz bu yolculuk bitene kadar aslında bizim göstermek istediğimiz üç dört ana faydayı karşı tarafa aktarmış oluyoruz. Ama yukarıyı terk etseydik hepsini yirmi saniye boyunca insanlar zaten izlemeden aşağı inecekti. E biz o kadar video yaptık, prodüksiyon yaptık. İnsanlara izletemeden aşağıda yazılarla baş başa bırakmış olacaktık. Dolayısıyla kullanacağımız yerde videonun formunu ve kurgunun yapısını belirlemekte etken oluyor. Tüm bunlara dikkat edildiğinde bu videodan alınan toplam verim çok artmış oluyor aslında.
Aslında burada yaptığınız şey bir veri yönetimi. Yani o videodan insanların çıktığını, izlenmediğini ve sonrasını okumakla ya da araştırmakla eğiliminin azaldığını gördüğünüz noktada buradaki kurguyu değiştirerek videodan verimi arttırmak ve dönüşüm oranlarını arttırmakla ilgili olumlu bir yola girmişsiniz.
Evet, yani izleyicilerimiz arasında kendi web sitesinde satış yapanlar da varsa mutlaka kullandıkları tool'larda şey vardır. Sıcaklık haritalarını gösteriyor. İnsanların nerede ne kadar vakit geçirdiğini gösteriyor. Nereye ne kadar tıklandığını gösteriyor. Buralardaki datalarla videoyu geri beslemek mümkün. Yani burada çok vakit geçiriliyor. Ben buraya önemli bir bilgi koyayım. Burası çok tıklanıyor. Buraya işte biraz daha yükleneyim gibi geri bildirimlerle videoyu geliştirmek de mümkün ayrıca.
Hatta videodan belli partların gifleri bile çok samimi hissettiriyor bazen insanı.
Evet. Aynen, yani GIF dediğin iyi oldu. Benim bu ara çok kafama taktığım bir konu, çok efektif geliyor bana. Çünkü işte üç dört saniyelik hatırı sayılır kalitede bir görsel sürekli loop ediyor ve insanlar yandaki yazıyı okurken bile orada aslında o tekrar tekrar insanların retinasına kazınıyor. Bir de benim şu GIF estetiği de çok hoşuma gidiyor. Aslında video gibi ama bir yandan da böyle bir garip bir grenli bir yapısı da var. O da bence estetik olarak çok tatlı ama bu biraz kişisel tercih tabii ki.
Ben de onu diyecektim. Bana da çok samimi geliyor.
Evet.
Yani şimdi çok komplike bir video görüyoruz. Çok iyi çekilmiş, çok iyi ışık, çok iyi modeller. Ancak bazen bizi tetikleyen şey de samimiyet oluyor.
Evet.
O giflerin bozuklu yapısı bana samimiyet veriyor. Yani günün sonunda hedef kitleye uygun video stratejileri üretip tüm yapıyı ona göre kurgulamamız lazım. Bunlar çeşitli başlıklarda olabilir. Tanıtım videoları olabilir, eğitim demo videoları olabilir, müşteri testimonial'ları olabilir. Buradaki performansı ve datayı iyi ölçmek lazım. Yani satışa götüreceğimiz müşterinin videodaki davranışlarını iyi analiz etmemiz lazım. Hangi saniyede çıktı, ne kadar izlendi, bu video ne kadar paylaşıldı gibi metrikler çok önemli. Tabii ki de her proje ayrı, dinamikleri çok farklı. Tüm bu stratejiyi oluştururken birçok farklı öğeye dikkat etmek lazım. Ancak dinleyenlerin kafasında bir yapının oluştuğunu düşünüyorum.
Kapatırken benim işte altını çizmek istediğim nokta, başta da söylediğim konuya bir tekrar dönmek istiyorum. Burada dönüşüm arttırmak hedeflendiği zaman bir yandan vazgeçtiğimiz şeyler var. Yani burada vazgeçmek çok önemli. Vazgeçme kelimesinin altını çizmek istiyorum. Marka bilinirliğini arttırayım, trafik de getireyim. Bütün bu görevleri bu dönüşüm arttıran videoya yüklemeye kalkarsak fonksiyon çok azalıyor. Çok güç getirdiğimiz o kullanıcıyı müşteriye dönüştüremiyoruz. Dolayısıyla burada bunlardan vazgeçmek noktasının altını tekrar çizmek isterim.
Eminim dinleyenlere fayda sağlayacaktır bu konuştuklarımız. Bu bölümde dönüşüm oranlarını arttıran video stratejileri üzerine konuştuk. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve geri bildirimde bulunmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.